Selamlar sevgili dostlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizleri köy binası 10 hesabımla karşıladım. Bugün köy binası 10'da neler yapacağız? Ufaktan şöyle bir bilgi geçeyim isterseniz videodan önce. Şimdi arkadaşlar bu hesabımızda max bir hesap değil. Köy binası 9'dan 10'a yeni geçmiş bir hesap. Onun yanı sıra herolar bakımından gayet güzel. Onun yanı sıra da askerler bakımından da iyi. Ama şöyle bir durum var. Bu hesabımızda hiç madenci saldırısı yapmadık. Kraliçe yürüyüşü tarzında. Ben bu tarzda bir kombinasyon ayarladım. Bir de gördüğünüz gibi uçan kışla ve kaleme de binici aldım. Normalde arkadaşlar madenci binici saldırısı daha iyi gidiyor ama dediğim gibi full madenci kaleye de binici alayım dedim. Bakalım dedim nasıl bir etki yapacak. Bu tarzda bir kombinasyon yaptım. Bir şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. Madencimiz max değil. Normalde bu seviyelerde 3'te veya 4'te max oluyor. Ama ben onu basmaya fırsatım olmadığından dolayı ne yapacağım arkadaşlar? Büyüler bölümünde bakın. Büyüler bölümünde 3 tane güç iksirimiz var. Bir tanesini kullanarak bir tane zaten gördüğünüz gibi hızlı ordu yaptım. Aynı şekilde bakalım bugünkü hesabımıza bayağı bir saldırılar atacağız. Madenci deneyeceğiz. Eğer ki tutarsa bu ordu kombinasyonlarıyla devam edeceğiz. Ve videomuza da geçmeden önce de aramızda yeni olan arkadaşlarımız varsa da kanalımıza destek amaçlı abone olsun abi. Bir de güzel bir like atarsanız dostlar bunun ikincisini kesinlikle çekmeyi düşünüyorum. Şimdi isterseniz arkadaşlar ordu hazır olduğuna göre şöyle bir ordu güçlendir diyelim. Gördüğünüz gibi şu an ordu max, gördüğünüz gibi 3 veya 4 demiştim. Madenci 3'te max oluyormuş. Hero'ları güçlendirmeye gerek yok. Bu şekilde bana yeterli. Hemen istiyorsanız rakip aramaya devam edelim. Şöyle bakıyorum, arıyorum tekrardan. Üf abicim bu ganimet de gelmez mi be? İkinci aramada arkadaşlar 1 milyona yakın ganimet geldi. Bir tık ölü köy gibi bir şey. Ama bizi burada zora sokacak arkadaşlar kraliçe var. Çünkü kraliçe madencilere bayağı bir vuruyor. O yüzden sıkıntı. Şimdi diyorum kraliçenin yönünden buradan atalım kraliçenin yönünden bizim kraliçemizi. Ne yapalım? Üst bölgeden uçan kışlamızı atıp şu bölgeden madencilerimi yollayasım var. İsterseniz hemen kraliçemizi yolluyorum dostlar. Bakalım biraz kraliçemiz yürüyüş yapsın. Kraliçe nereye dönerse ona göre orduyu salacağım dostlar. Ona göre hareket edeceğim. Şimdi rakip kraliçeyi çağırmamız için bir tane balon yolladım. Rakip kraliçe bir çık be abicim, görelim seni. Hadi. Şimdi kraliçemizin üzerine öfke çaktım dostlar. Şu an rakip kraliçeyi indirmesi için rakip kraliçeyi aldığına göre yön vermeden duvarı kırmayacağım. Duruma göre bakacağım arkadaşlar. Şu an büyük ihtimal bu tarafa yön alacak. O yüzden iki kırıcı sallamak istiyorum çünkü içeri sokmaya çalışacağım. Eğer ki girdim abi, girdi. Gayet güzel. Cehennem kulesi burada çoklu. Bize fazla bir sıkıntı yaratmayacağını düşünüyorum. O yüzden dostlar bakın şöyle şurayı dondursam dondurmayacağım. Şuraya uçan kışlamı salladım. Hemen peşine şu kraliçenin önünü açması için iki tane daha kırıcı yolladım. Şuraya da bir öfke büyüsü çakalım.
Tamam, gayet güzel. Şu an arkadaşlar uçan kışlanın olduğu bölgeden kralımı da aynı şekilde yolluyorum. Hemen hızlı bir şekilde bakın şuradan madencilerimi yollayacağım. Çünkü buraya arkadaşlar güzel bir şekilde üçleyip bu ganimeti almak istiyorum. Bakın arkadaşlar bir yandan bu saldırının taktiği kraliçeyi ölmeden güzel bir şekilde yollamanız. Bir yandan da madencileri güzel bir şekilde kesmeniz. Bakın şuraya hemen şifa büyüsü atmak istiyorum. Bakın kaleden çıkan da binicilerim geliyor. Abi şifacıların kraliçeyi satmasına ne demeli? Hiçbir şey dememeli abi. Gerçekten dememeli. Çünkü bayağı bir sıkıntılı. Hemen şuraya dondurayım abi. Çünkü bayağı sıkıntı yaratacak. Rakibin kralı vesaire var. Kraliçeyi de burada kaybettik. Ben orduyu tamamlayana kadar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çünkü şifacıların satış şekilleri gerçekten hiç iyi değil. Hemen abi şuraya da bir şifa büyümü bırakmak istiyorum. Bakalım. Elimizde bir dal kavuğumuz var. Şuraya atıyorum. Şunu da şuraya atıyorum. Şunu da şuraya salladım. Burada bir fare gitti geldi abi. Bunu da ortaya atalım dostlar. Şöyle kralımızın özelliğini kullanalım. Gördüğünüz gibi dostlar tertemiz, bakın tertemiz 915 bin altın 1 milyona yakında iksir aldık. Gayet güzel. İstiyorsanız hemen rakibi bulayım, tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar şu an yine tekrardan aradık, güzel bir rakip daha bulduk. Ölü bir köy. Normalde bu köye saldırmamam lazım ama ganimet bakımından bakın. Yine 650 binlik bir köy. İlk saldırımız 1 milyondu. Şu anki yine 650-700 bin arasında. Burada fazla düşünmeye gerek yok. Bize sadece sıkıntı yaratacak kraliçemiz var. Onun yanı sıra da pek bir şey olmadığı için arkadaşlar şuradan bakın nereden, hatta bomba kulesinin olduğu yerden kraliçemizi atalım. Çünkü bomba kulesi biliyorsunuz arkadaşlar patladığı zaman madencilere bayağı bir etki yapıyor. Etki yaptığından dolayı onun olduğu bölgeden atmak daha mantıklı gibi geldi. Hemen şuraya minimi atmak istiyorum. Neden? Kraliçe buraya fazla ulaşmadan yön değiştirsin. Şimdi kraliçe bayağı bir hasar aldı. Şurada üzerine öfke büyüsü atmak istiyorum. Hemen abi şu duvara bir kırsınlar. Gayet güzel. Kraliçemizi içeri sokacağız. Bir tane balon sallayayım. Aynı şekilde. Ya zorlanacağımız bir köy değil aslında arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani kraliçe yürüyüşü her zaman önemli. Şimdi bu duvarı da kırdığımıza göre kraliçe içeri girecek artık. Hemen şuradan uçan kışlamızı, şuradan hemen kralımızı atıyorum. Madencileri de bakın dostlar şu şöyle bu şekilde atacağım ki kraliçe içeri girdiği zaman rakip kraliçeyi alacak. Bir yandan da yoluna devam edecek gibi bir şey. Şimdi burada hava savunması bayağı bir sıkıntı yarattı. Hemen şurayı bir donduralım. Madencilerimiz ilerliyor aynı şekilde. Biraz ilerlesinler, canlarını azaltacak bir şey yok burada. Şu an hemen bakın nerede? Şu bölgeden şifa büyümü sallıyorum. Kralımız orada biraz hasarlandı. Hemen şuraya bir tane destek amaçlı bir balon attım.
Şu an yani ölü köy olduğu için madencilere pek hasar vereceğini hani düşünmüyorum. O yüzden biraz daha şifa büyülerini saklamak istiyorum dostlar. Yani açıkçası. Ama şuralarda biraz kral biraz vurabilir. En çok bakın şurada hasar alacak gibiler. Hemen şuraya salladım. Aynı şekilde abi bu şifacıların kraliçeyi satmasından gerçekten bıktım. Anlamadım yani neden madencilere can verirsin? Ben zaten madencilere takviye yapıyorum. Hatta bakın bir tane şifa büyüsü boşa gitti. Onu da işte şu ortaya sallayayım. Çünkü ben hiçbir şekilde orduda hiçbir şey kalmasını istemediğimden dolayı bu şekilde salladım. Kraliçemizin de özelliğini kullandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece bakın kraliçe yürüyüşüyle madenci gerçekten mükemmel bir ikili. Yani şöyle söyleyeyim. Uçan kışla olmak zorunda değil. Sadece madenci de olabilir. Ay pardon. Sadece binici de olabilir. Yani bu şekilde de ilerletebilirsiniz. Yani güzel bir klandaysanız uçan kışla alıp takviye olarak da binici de alabilirsiniz. Bu sizin bileceğiniz bir iş. Hemen gidip ben bir rakip bulup geliyorum. Evet arkadaşlar şu an güzel bir köy daha geldi. Yine 750 binlik vesaire. Ölü bir köy değil, canlı bir köy. Onu anladım yani bir tane cehennem kulesi şöyle baktığımız zaman şu an yükseltmede. Onun yanı sıra burada bir tane cehennem kulesi var. Bu tekli mi çoklu mu? Gidip geliyorum arasında. Neden diyeceksiniz? Kraliçe yürüyüşü yapacağımdan dolayı kraliçeyi buradan merkeze sokmak istiyorum. Buradan da madencilerimi atmak istiyorum ama mantık bu yönde. Hemen istiyorsanız zaman geldi zaten kraliçemizi atalım. Bakalım. Şimdi arkadaşlar kraliçe bu yöne kaçmasın diye hemen şuradan bakın. Şuradan bir tane mine atmak istiyorum. Bu duvarı kırarlar mı acaba? Kırarlarmış. Gayet güzel. Kırdığımıza göre hadi kraliçe dağılma gözünü seveyim içeri doğru git. Gayet güzel. Şuraya hemen iki balon sallamak istiyorum. Mini az rahat bırakması lazım. Çünkü o mini şu depoyu alması şart. Şart abi. Bırak bırak bırak. Aynen süper. Çok güzel zamanlama balonların. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan bakın kraliçenin cehennem kulesine takılmaması. Evet cehennem kulesi tekli çıktı arkadaşlar. O yüzden dondurmam lazım. Hadi bakayım. Kraliçe binaya yönelecek mi yönelmeyecek mi? Yoksa öbür tarafa mı gidecek? Onu düşünüyorum. Ona göre ordumu salacağım. Hadi be kraliçe. Gayet güzel. Şuradan hemen uçan kışlama atıyorum. Şuradan madencileri yolladım. Arkadaşlar ben kralı bıraktım direkten. Çünkü kraliçe mallaştı gördüğünüz gibi. Binaya almadı. Direkt binaya kralı yollayacağız büyük ihtimal. Çünkü kraliçe bayağı bir dönecek orada. Şuraya hemen şifa büyüsüyle destek veriyorum. Madencilerime aynı şekilde. Şöyle biraz ekranımızı büyütelim. Ben bile göremiyorum. Siz nasıl göreceksiniz onu da bilmiyorum. Şuradan hemen arkadaşlar kralı binaya yollayayım. Rakip kraliçeyle de bizim kraliçe kapıştığı için şuraya bir öfke büyüsü. Hemen şu merkezde bomba olabilir. O yüzden sıkıntı. Gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar şu an. Bayağı başarılı gidiyoruz. Yine bakın arkadaşlar şifacılar gördüğünüz gibi kraliçeyi sattılar. Şuraya da bir kere daha şifayla beslemem lazım. Agacım rakibin X'i nasıl sıkıyor be.
Çok da zor olmadı ve güzel oldu. Güzel taktik aslında ama dediğim gibi hani mantıksal yürüdüm. Şuraya da dondur. Kralın özelliğini kullandım. Yavaştan çünkü madenciler topladığı için gördüğünüz gibi tertemiz. Buradan da güzel bir ganimet aldık. Yani aslında arkadaşlar sadece madenci binici de yapabilirdik ama sadece kaleme binici almamda fayda ediyormuş. Sadece madencilerin gücü de çok yüksek oluyor. Ama bu saldırıyı gerçekten full binici olarak da deneyebiliriz. Ama bakalım bu videonun tutuluş şekline bağlı. Eğer ki bu video güzel bir şekilde tutulursa kesinlikle binici saldırısı da gelecek. Hemen ben yeni bir rakip bulup geliyorum. Arkadaşlar burayı geçmek kesinlikle istemedim. Neden diyeceksiniz? Abi aşırı güzel bir ganimeti var. Hem ganimet kasmak istiyorum hem orduyu sizlere tanıtmak istiyorum. Sonra videoda diyeceksiniz abi üçlüyorsun ama ölü köyleri diyeceksiniz. Farkındaysanız şu ana kadar 4. saldırımı atıyorum ve ölü köyler oluyor ve canlı köyler de oluyor ama abi ben bu ganimeti geçemeyeceğim. O yüzden amaç saldırı sistemi arkadaşlar. Hemen şu kraliçenin olduğu bölgeden kraliçemi attım. Çünkü dediğim gibi her zaman madenci yürüyüşünde kraliçe yürüyüşü yaparken de rakip kraliçeyi unutmamak lazım. Bunu her videomda kesinlikle söylüyorum dostlar. Bakın rakip kraliçe geldi. Hemen üzerine dondurmayı attım. Kraliçem gitmeden şurayı bir kıralım. Yanlış kırdınız lan kırıcılar. Şurayı da kır. Oo, içeri gittiler lan. Olsun, gayet güzel. Yine kraliçe içeri girerse mükemmel olur. Girmedi, dışarıdan gidiyor. Şimdi kraliçeyi iyi bir şekilde yürütmem lazım. Çünkü şu şekilde gelirse eğer ki şifacılar bu sefer madencilere gitmeyecek. Madencilere gitmeyeceğinden dolayı da işimi sağlam almış olacağım. Ne yapacağım? Şu inşaatçı kulübelerin olduğu bölgeden girmeye çalışacağım. Nasıl dedim, köy ölü olduğu için hemen uçan kışlamı attım. Kraliçem yönünü aldı zaten arkadaşlar. Şuradan hemen balonlarımın ikisini atayım. Şuradan bakın. Hemen madencilerimi yolladım dostlar. Şuraya hemen bir şifa büyüsü kullanmam lazım. Çünkü bomba kulesi gerçekten şey yaptığı zaman şurayı bir dondur abi. Dondur. Gerçekten kraliçeye bayağı bir sıkıntı çıkartacak. Şurada bir öfke büyüsü çakalım. Şu an gayet güzel. Dışarıdan uçan kışladan çıkan büyücülerim ilerliyor. Bir yandan bakın madencilerim geliyor. Şu anda binicilerim de geliyor arkadaşlar. Gayet iyi bir şekilde ilerliyorlar. Acaba diyorum şifa büyüsünü nerede kullansam? Ortada kullanmamıza gerek yok. Merkezde. Çünkü merkezde sıkıntı yaratılmayacağını bildiğim için şurada kullanmak istiyorum. Çünkü bomba kulesinin olduğu yer tekrardan sıkıntı. Kraliçenin de özelliğini kullandık dostlar. Çünkü neden abi? Bu sefer şifacılar satmasın dedik. Tam tersi hava savunmaları bildiğin kraliçenin içinden geçtiler. Bu son büyüyü de dostlar şuraya sallamak istiyorum. Çünkü bir işe yaramayacak ama köy ölüydü ama gayet güzel bir ganimeti vardı. O yüzden boş geçmeden direkt aldım. Gayet güzel oldu. Şu an birbirinden güzel 4 tane saldırı attık dostlar. Ve şu ana kadar belki de 2,5 milyon yakın ganimet kastık 4 saldırıda. Gayet güzel. Ben bence dedim fazla uzatmadan, sizleri sıkmadan artık yavaştan köyüme geri döneyim.
Artık yani yapılacaklar ne var onu görelim sizlerle birlikte dostlar. Hemen bir tane daha ordumu basıyorum. Şimdi dostlar bugün gördüğünüz gibi madenci saldırısı yaptık. Aynı şekilde şurada göstereyim. Şöyle madencilerimiz belli. Hani 4 tane de saldırı günümüze geldiğimiz zaman bakın 1, 2, 3, 4 tane de saldırı attık. İlk saldırımız bakın 1 milyona yakın. İkinci 600, 700, sonra 800 diye gidiyor. Ve hepsini arkadaşlar birer birer 3 yıldız aldık ve kupalara baktığımız zaman da gayet güzel kupalardı. Aralarında iki tanesi canlı köy, iki tanesi ölü köy tarzındaydı. Ama ganimet bakımından mükemmeldi dostlar. Yani buna kesin eminim. Şimdi dostlar bu hesabımızda büyücü kulelerimiz yükseliyor, kışlamız basılıyor, havanımızı yeni bastık. Şimdi neden kışlaları diyorsunuz? Bakın buradaki kışlam 12 arkadaşlar, daha basılmıyor. Bu da 12. Bunun basılması lazım. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde madenci, yani ben tümünü hepsini aynı şekilde ilerlemesini istiyorum. Bir kışlam basılıyor. Bu çıktıktan sonra bunu basacağım bu hesabımızda. Ondan sonra büyücü kuleleri yavaştan çıkmaya başlayınca da artık havanımı basacağım. Aynı şekilde sonra bu şekilde bu şekilde devam edeceğiz. Ama şimdi ilk olarak havanı 5 milyon vereceğim ama şimdi iksirle de laboratuvarda yükseltme yapmak istiyorum. Hemen dostlar bu havanımızı 5 milyon vererek yükseltmeye verelim. Son 2 havan kalsın. Yani bu köyü sizlerle birlikte yükselteceğiz. Bir yandan da güzel saldırılar atacağız. O yüzden şu an 5 işçimiz çalışıyor. Şimdi laboratuvara geldiğimiz zaman dostlar gördüğünüz gibi burada hızlandırma büyüsü var. Neden bu kadar hızlı diyeceksiniz. Hatta şöyle üzerine tıkladığım zaman bakın gördüğünüz gibi 45 dakika içinde hızlandırma büyüsü var. Yani tam tamına 24 saat boyunca hızlandırıyor. Şimdi bu hızlandı. Gördüğünüz gibi bir saate vesaire kaldı. Burada taş kullanmak istiyorum aslında ama diyorum ki taş kullanmak yerine bir istiyorsanız şöyle yan köye geçeyim. Yan köyümüzde arkadaşlar burada max gibi bir şey. Hatta şöyle baktığımız zaman bu hesapta sadece bakın taş madeni ve arkadaşlar inşaatçı binası ve duvarlar kaldığını görüyoruz. Şimdi sizlere şu soruyu sormak istiyorum. İnşaatçı üstünde 6 seviye bina üzerine saldırı istiyor musunuz? Saldırı taktiği istiyorsanız yorumlara kesinlikle belirtin dostlar. Bu hesabımızda da 6 seviye bina ile inşaatçı üstünde gayet güzel saldırılar atıyorum. Belki de 3000 kupayı zorlayıp burada 1000 taş alabiliriz. Yani böyle bir görev var bilirsiniz zaten. Yani kesinlikle bakın arkadaşlar bunu videoda izleyen arkadaşlarımız belirsin. Ben bunu bekleyeceğim. Yani videoyu uzatmak istemiyorum. Şöyle laboratuvara girmek istiyorum. 14 taş verip bunu bitireceğim. Arkadaşlar şu an bu hesabımızda bu seviyede vurulanlar belli. Büyüler bakımından bu şekilde ilerlemişim. Kara iksir yönünden bu şekilde güzel biniciyi basmışız. İsterseniz arkadaşlar bu hesabımızda madencimizi basalım ki en azından madenci saldırıları gayet güzel oluyor. Zaten 2'ye vuracağız, sonra 3'e basacağız. Bu şekilde bitmiş olacak. Gayet güzel. Şu an laboratuvarımızı çalıştırdık. İnşaatçılarımız aynı şekilde yükseltmedi. Güzel madenci saldırıları da yaptık. Umarım dostlar hoşunuza gitmiştir. Ve bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Bir de dostlar sizlerden ricam var. Bundan sonraki çekeceğim bölüm hakkında bana yorumlara belirtin. Abi bu bölümü çekebilirsin, şunu çekebilirsin, bunu çekebilirsin tarzında söylerseniz ben de bundan sonraki bölümlerimi ona göre ayarlarım. Bu kadar dostlar bugünkü videomuz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.